Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Atatürk Barajı kıyısında yapılan bungalov evler yerli ve yabancı turistlerin konaklamalarına imkan sağlayacak.
Masmavi suyu, muhteşem doğası, çam ağacı kokularının içinde doğa yürüyüşlerinin yapılabileceği sportif olta balıkçılığının ve su sporlarının yeni adresi olacak olan Fırat Nehri kenarında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan bungalov evler kamp turizmi için yeni bir rota oluşturacak.
Şanlıurfa Bozova Çatak'ta bungalov evlerimiz hayırlı olsun. Bu bungalov evlerimizde Fırat seyredeceğiz. Yine bungalov evlerimizde Şanlıurfa'da güneşin batışını seyredebileceğiz. Yeşillikler içerisinde doğayla baş başa insanlarımıza mutlu bir ortam hazırladık. Burada aileleriyle inşallah hem gecenin hem sabahın hem günün çeşitli saatlerin keyfini çıkarabilecekler. Urfa'da bir ilk ama bir ihtiyaç. Urfa birçok özellikleriyle tabii ki önde. Bakın, Fırat Nehri olması bu bizim için önemli bir kazanç. Ama tarihimiz var, geçmişimiz var, lezzetimiz var, yine kültürümüz var. Bunlar hepsi bir araya gelip birleşince Urfa paha biçilmez bir şehir oluyor. İşte bungalov evlerde Şanlıurfa'ya bir değer kattı. Urfa gün geçtikçe 2023 turizm başkenti olma özelliğini arttırarak daha büyük değer kazanmakta.